Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir cumartesi ve yine orta ve uzun vadeli iki farklı stratejimizde yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Pazar günleri ise kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisseleri inceliyoruz. Bu videomuzda öncelikli olarak orta vadeli stratejimizden bahsedeceğim. Sağ tarafta gördüğünüz oluşturduğumuz bir liste var. Bu listenin durumuna bakacağız. Ayrıca bu hafta listemize ekleyebileceğimiz yeni ucuz kalmış hisse var mı? Hep birlikte bunu filtreleyeceğiz. Sonrasında da daha uzun vadeli aylık bir stratejimiz var arkadaşlar. Muazzam karlılıklar getiriyor. Bu stratejiyi ve uzun vadeli stratejimiz için oluşturmuş olduğumuz portföyümüzde videonun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Onların da son durumlarını kontrol edeceğiz. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi öncelikli olarak orta vadeli stratejimizi hızlıca hatırlayalım. Arkadaşlar, haftalık grafikte çalışıyoruz. Bu bölümden istediğiniz zaman periyodunu seçebilirsiniz. Biz bir haftayı seçiyoruz. Kullandığımız indikatör ise Williams yüzde aralığı indikatörü. Hemen şöyle kısaca ayarlarına bakalım. Uzunluk on, kaynak kapanış, zaman aralığının kapanmasını bekleyin tikli olacak. Input in status line tikli olacak arkadaşlar. Dil kısmına geldiğimizde tamamı tikli olacak. Üst band eksi on, middle level eksi kırk, alt band eksi doksan olarak ayarlıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi Williams yüzde aralığı indikatöründe en altta gördüğünüz kesik yatay çizgiler eksi doksan seviyesini, en üstte gördüğünüz kesik yatay çizgiler eksi on seviyesini ifade ediyor. İkisinin arasında kalan kesik olmayan düz çizgi ise eksi kırk seviyesini ifade ediyor. Eksi doksan seviyesinin altında kaldığı haftalarda aynı zamanda kırmızı düşüş mumu varsa toplama yapıyoruz. Eksi on seviyesinin üzerine atmasını bekliyoruz ve daha sonrasında eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyoruz. Bakın en son on yedi Mart iki bin yirmi beş haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapanış geliyor. Burada alımımızı yaptık. Şu anda yüzde dört nokta yirmi sekizlik bir karlılık içerisindeyiz. Eksi doksan seviyesinin üzerine attıktan sonra toplamaları bırakıyoruz. Baktığımızda bir önceki döneme geçtiğimizde on iki Ağustos iki bin yirmi dört döneminde eksi doksan seviyesinin altında kapanış geliyor. Buradan ilk alımımızı yapıyoruz. Daha sonra on dokuz Ağustos haftasında tekrardan eksi doksan seviyesinin altında kapanış geliyor. Buradan ikinci alımımızı yapıyoruz. Sonrasında yedi Ekim iki bin yirmi dört haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapanış geliyor. Üçüncü alımımızı yapıyoruz. Ve sonrasında baktığımızda yine on dört Ekim iki bin yirmi dört haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapanış geliyor.
ve alımımızı yapıyoruz. Daha sonra eksi doksan seviyesinin üzerine attığını görüyoruz ve toplamaları bırakıyoruz. Eksi on seviyesinin üzerine attıktan sonra ve arkasından ilerleyen dönemde eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğinde elimizdekileri satıyoruz arkadaşlar. Burada olduğu gibi üç Ekim iki bin yirmi beş hafta. Ve baktığımızda endeks bazında yüzde yedi nokta altmış birlik bir yükseliş gelmiş oluyor arkadaşlar. Bir önceki döneme geçersek bakın şurada on altı Ekim iki bin yirmi üç haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapanış geliyor ve sonrasında stratejinin sat dediği, yani eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış geldiği döneme göre baktığımızda yüzde otuz dört nokta doksan dokuzluk bir karlılık geliyor arkadaşlar. Bir önceki döneme de bakarsak altı Şubat iki bin yirmi üç haftasında ilk alım sinyali geliyor. Daha sonrasında yirmi dört Nisan ve iki Mayıs haftalarında tekrardan eksi doksan seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Toplamda üç alım yapıyoruz ve eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış gelesiye kadar yüzde seksenlik gayet güzel bir kazanç imkanı geliyor arkadaşlar. Evet, stratejimiz bu kadar basit. Tabi stratejide hisse seçerken uyguladığımız belli başlı bazı kurallar var. Onların da neler olduğunu öğrenmek istiyorsanız şuraya kart bırakıyorum. Oraya tıklayıp ayrıntılarını öğrenebilirsiniz. Şimdi mevcutta listemizde olan hisselerin son durumlarına bir göz atalım. Hangilerinde ekleme yapıyoruz, hangilerinde bekliyoruz, hangilerinde satış yapıyoruz. Birlikte karar verelim. Evet, Tüpraş'la başlayalım. Tüpraş'ta daha önce sekiz defa toplama yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin yeniden geçtiğimiz hafta altında kapattığını görüyoruz. Burada sekizinci alımımızı ekledik. Bu hafta da eksi doksan seviyesinin altında olduğunu görüyoruz. Fakat yeşil mum var. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Henüz Tüpraş hissesinde kâra geçebilmiş değiliz. Ereğli'ye bakalım. Ereğli hissesinde de daha önce altı defa alım yaptık. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Şu anda henüz kâra geçebilmiş değiliz. Bakın mesela Ereğli hissesinde şurada bakın daha önce yirmi beş Mart iki bin yirmi dört haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapattığını görüyorsunuz. Ve sonrasında şöyle zirvesine kadar yüzde kırk ikilik bir yükseliş gelmiş. Stratejinin sat dediği noktaya kadar ise yüzde on dokuzluk bir yükseliş olmuş. Batışim'e bakalım. Batışim hissesinde daha önce dört defa alımımızı yaptık. Şu anda yüzde on yedi karlılık içerisindeyiz. Haftalık Kaufman hareketli ortalamamız beş nokta sıfır yedi seviyesinde. Bu seviyenin de üzerinde kapatması güzel oldu arkadaşlar. beş nokta otuz üçte ayrıca bir, e, direncimiz var. beş nokta otuz üç direncinden biraz geri geldiğini görüyoruz. Burayı da geçerse önümüzdeki dönemde ilk etapta beş nokta seksen yedi, daha sonrasında altı nokta otuz sekiz seviyesine doğru yükselişleri devamını bekleriz. Enkai'ye bakalım. Enkai hissesinde de daha önce bir defa alımımızı yaptık. Şu anda yüzde yirmi beş karlılık içerisindeyiz. Henüz eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış yok. Tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir ekleme de yapmıyoruz. Ace Eczacıbaşı hissesine baktığımızda daha önce iki defa toplama yaptık. Henüz eksi on seviyesinin üzerine atmadığını görüyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda yüzde on birlik bir karlılığımız var. Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi'de daha önce üç defa toplama yaptık. Henüz kâra geçebilmiş değiliz. Bu hafta yükselişte kapatması güzel oldu. Eksi doksan seviyesinin de üzerine attı.
Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın en son Yapı Kredi hissesinde şu dönemde toplamalarımızı yaptık. Şöyle bir ortalama maliyet olursa şöyle baktığımızda yüzde otuzluk bir yükseliş yaşamıştık geçtiğimiz dönemde. T S K B hissesine baktığımızda burada da daha önce iki defa toplama yaptık. Şu an henüz kâra geçebilmiş değiliz. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Q Q Q Amerika Nasdaq endeksinin E T F'i arkadaşlar. Yabancı hisse senetleri alım satımına açık olan aracı kurumlarda bu işlemi Q Q Q alımını yapabilirsiniz. Bir yabancı hisse senedi hesabı oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar aracı kurumunuzda. Bunu oluşturduktan sonra Q Q Q gibi başka E T F'leri de alım satımını yapabilirsiniz. Baktığımızda daha önce üç defa toplama yaptık. Şu anda yüzde iki nokta kırk sekizlik karlılığımız var. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Dolar bazlı yüzde iki nokta kırk sekiz karlılık içerisindeyiz. Turkcell'e bakalım. Evet, Turkcell'de de daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda yüzde dört nokta kırk altılık karlılık içerisindeyiz. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Astor'a bakalım. Astor'da da daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda yüzde yedi karlılığımız var. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Mavi hissesine geçtiğimizde daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda yüzde üç nokta kırk dörtlük karlılığımız var. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Pera hissesine baktığımızda burada da daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. yüzde dört nokta altmış üçlük karlılığımız var. Evet, gümüş üç hafta önce gümüş demiştik arkadaşlar. Amerika'da açıklanan gümrük vergilerinden sonra çok ciddi bir düşüş yapmıştı arkadaşlar. otuz bir Mart haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapanış geldi. Burada dedik ki gümüş alınabilir artık ucuz seviyelerde ve sonrasında üç hafta boyunca yükselişle devam etti. Şu anda dolar bazlı olarak yüzde on bir nokta sekizlik karlılık içerisindeyiz gümüşte arkadaşlar. Henüz eksi on seviyesinin üzerine atmadı. Eksi on seviyesinin üzerine atıp daha sonrasında eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. V O O, bu da Amerika S and P beş yüz endeksinin E T F'i arkadaşlar. Burada da aynı şekilde otuz bir Mart haftasında alımımızı yaptık. Şu anda dolar bazlı olarak yüzde sekiz nokta yetmiş ikilik karlılık içerisindeyiz. Aynı şekilde bunu da aracı kurumunuzda yabancı hisse senedi hesabı açtırarak alım satımına başlayabilirsiniz. D I A, bu da Amerika Dow Jones endeksinin E T F'i arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde otuz bir Mart haftasında alımımızı yaptık. Şu anda yüzde dört nokta seksen beşlik karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Bunu da aynı şekilde aracı kurumunuzda yabancı hisse senedi alım satım açtırmanız gerekiyor ve daha sonrasında bu E T F'i de alabilirsiniz. Evet, orta vadeli stratejimizdeki hisselerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu stratejiye uygun ucuz kalmış başka hisseler var mı? Bu hafta listemize ekleyebileceğimiz hisse var mı? Bunu kontrol edelim. Evet, TradingView sitemizin ana sayfasındayız. Sol tarafta üç yatay çizgimiz var. Buraya tıklıyoruz. Ürünler kısmına geliyoruz. Takipçinin içerisinde en üstte hisseler var. Seçiyoruz ve karşımıza hisse filtreleme ekranımız çıkıyor. Endeks kısmından bist yüz seçiyoruz arkadaşlar. bist yüz dışında kalan hisselerde bu stratejiyi uygulamanızı önermiyorum. Şurada filtre ekleme butonumuz var. Tıklıyoruz. Williams yazıyoruz. Williams yüzde aralığı çıkıyor. Bir gün olarak geliyor. Bunu bir hafta olarak değiştiriyoruz. Aralığımız on dört olarak geliyor. Bunu on yapamadığımız için herhangi bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü kapalı geliyor. Filtremizi ekledik. Yanında küçük oka tıklıyoruz. Manuel kuruluma giriyoruz. Büyük veya eşit yazan kısmı küçük olarak değiştiriyoruz. Ve en alttaki kısma eksi yetmiş yazıyoruz. Eksi yetmiş yazıyorum çünkü bizim periyodumuz on, burada on dört olarak geliyor, değiştiremiyoruz. Herhangi bir hisseyi de gözden kaçırmamak adına eksi yetmiş yazıyorum ve uygula diyorum. kırk altı tane hisseye düştük. Bir filtre daha ekliyoruz. Değerleme kısmından fiyatın deftere oranını seçiyoruz. Yanında küçük oka tıklayıp beş ve altını seçiyoruz arkadaşlar. Bir filtre daha ekliyoruz. Yine değerleme kısmından fiyatın kazancı oranını seçiyoruz. Yanındaki küçük oka tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Sol tarafa sıfır, sağ tarafa yirmi yazıyoruz ve uygula diyoruz. yirmi altı tane hisseye düştük. En başta çıkan hissemiz Garanti Bankası. Geçtiğimiz haftalardaki videolarda da söylediğim gibi portföyümüzde yeteri kadar banka hissesi var. Yeni banka hissesi eklemeyeceğim demiştim arkadaşlar. Bu yüzden Garanti Bankası'nı eklemiyoruz. Proto daha önce borçluluk rasyolarını incelemiştik. Bilançolarına bakmıştık. Beğenmemiştik arkadaşlar. Bu yüzden eklemiyoruz. İş Bankası, Akbank, bunları geçiyorum. Banka hissesi eklemeyeceğiz dedik. Tüpraş zaten listemizde. Vakıfbank'ı geçiyorum. Turkcell zaten listemizde. Yapı Kredi'yi geçelim. Yapı Kredi de zaten listemizde. Coca-Cola, Migros bu hisselerin daha önce borçluluk rasyolarını inceledik son bilançolarına göre ve beğenmedik. Bu yüzden eklemiyoruz. T A V Havalimanları son bilançosuna göre zarar ediyor. Bu yüzden eklemiyoruz. A G Hol, Türk Traktör, İş Yatırım Menkul Değerler, bunların da borçluluk rasyolarını beğenmemiştik. Bu yüzden eklemiyoruz. Çimsa'yı ekleyebiliriz. Tabi stratejiye uygun duruma geldi mi gelmedi mi sonrasında kontrol edeceğiz. E K G O, Anadolu Anonim, Türk Sigorta, Ülker ve Anadolu Hayat Emeklilik, bunların da daha önce son bilançolarına göre borçluluk rasyolarını inceledik. Beğenmedik. Listemize eklemiyoruz. T S K B listemizde Reysaş Gayrimenkul'ü ekleyebiliriz. Tabi dediğim gibi son kontrolleri sonrasında yapacağız. Gesan, Miatek bunlar uzun vadeli stratejimizde. Bu yüzden eklemiyoruz. Limak hissesini ekleyebiliriz. Son kontrollerini yapacağız.
Bera hissesi zaten listemizde. A R D Grup Bilişim, bu da uzun vadeli listemizde arkadaşlar. Bu yüzden eklemiyoruz. Evet, eklemiş olduğumuz hisselerin şöyle hemen kontrollerini yapalım. Çimsa'yı eklemiştik. Evet, Çimsa'da X doksan seviyesinin üzerindeyiz. Bu yüzden toplamalara başlamıyoruz arkadaşlar. Henüz erken diyoruz. Bakın daha önce Çimsa'da on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde alımımızı yapmıştık ve sonrasında stratejinin sat dediği noktaya baktığımızda şöyle bakın şurada on yedi Şubat iki bin yirmi beş haftasında sat dedi. yüzde elli beşlik güzel bir kazanç elde etmiştik. Şu anda henüz erken, bu yüzden listemizden çıkartıyorum. Evet, bir diğeri R S H Gayrimenkul. Burada da baktığımızda X doksan seviyesinin üzerindeyiz. Henüz stratejiye uygun değil. Bu yüzden toplamalara başlamıyoruz arkadaşlar. Bunu da çıkartıyorum. Limak'a bakalım. Limak'ta da X doksanın üzerindeyiz. Bu yüzden toplamalara başlamıyoruz. Evet, bu hafta listemize ekleyebileceğimiz yeni bir hisse yok. Şimdi uzun vadeli stratejimize geçelim. Orada oluşturmuş olduğumuz portföyde durum nedir? Hep birlikte inceleyelim. Evet, Şişecam hissesiyle başlıyoruz. Öncelikli olarak bu sefer haftalık grafikte değil, aylık grafikteyiz arkadaşlar. Aylık grafiğe çevirelim. Şuradan Williams yüzde aralığı indikatörünü kaldırıyoruz. Çünkü Williams yüzde aralığı indikatörü bu stratejide kullanmıyoruz. Göstergeler kısmına R S I, R S I yazıyoruz arkadaşlar. R S I Combo indikatörünü seçiyoruz ve listemize eklendi. Burada da ayarları hemen şöyle göstereyim. Evet, girdiler kısmında uzunluk on dört olacak arkadaşlar. Fitil kısmında şurada kırmızı seçili olan seviyemiz var. Bunu elli seviyesi olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir değişiklik yapmıyoruz ve tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, bu stratejide aylık kapanışlara göre alım satım kararlarını veriyoruz. Aylık kapanışta R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin altındaysak ve kırmızı bir mum varsa bütçemizden ayırdığımız eşit miktarlarla toplama yapıyoruz. Bakın Şişecam hissesini Şubat kapanışına göre alımını yaptık. Şu anda hemen hemen başa baş aynı fiyatlardayız. Ama geçmiş döneme baktığımızda bakın Şişecam hissesi iki bin on dokuz Ağustos ayında elli seviyesinin altına düşmüş. Buralarda toplamalar başlamış. Şöyle birkaç ay boyunca, daha sonrasında Mart iki bin yirmide tekrardan elli seviyesinin altına düşmüş. Şöyle bir ortalama maliyet oluşsa sonrasında zirvesine göre baktığımızda yüzde bin yüz sekizlik bir muazzam karlılık geliyor arkadaşlar. iki bin on dokuz iki bin yirmi döneminden iki bin yirmi üç zirvesine kadar gayet güzel. Bu strateji güvendiğiniz hisselerde uzun vadeli olarak en düşük seviyelerinden toplama yapmanızı sağlar arkadaşlar. Ve uzun vadede çok çok güzel karlılıklar sunar. Ve bu elli seviyesinin altında kaldığı dönemler böyle sık sık karşımıza gelebilecek dönemler değildir arkadaşlar. Dolayısıyla bu dönemlerde yaptığımız belki bir yıllık toplamalar, belki bir buçuk yıllık toplamalar önümüzdeki dört beş sene içerisinde çok çok güzel karlılıklar getirmiş olacak. Tabii bu stratejide hisse seçmenin önemi de çok büyük. Güvendiğiniz, batmayacak hisseleri seçmeniz çok önemli arkadaşlar. Ben listemi oluştururken hisselerin tek tek son bilançolarına göre Borçluk rasyolarını inceledim. Bana göre sıkıntı yaşamayacağımı düşündüğüm hisselerden oluşturdum. Tabii siz de mutlaka kendi araştırmalarınızı yapın ve farklı farklı sektörlerden, mümkün olduğu kadar farklı farklı sektörlerden bir sepet oluşturmanız çok önemli. Bu sepette en az on veya on iki hisse olması uygun olur. Farklı sektörlerden olması sektörel risklerden sizi korur arkadaşlar. Bir sektör kötü giderken öbür sektör daha iyi gidebilir. on on iki hisseden oluşmuş olması, işlerinden birkaç tanesi hiç hareket etmese bile diğerlerinin getirdiği yükselişte toplam ortalamada gayet güzel karlılıklar elde edebilirsiniz ve riskinizi de bölmüş olursunuz. Evet, şimdi Borusan hissesiyle devam edebiliriz. Borusan hissesini de Şubat ayının kapanışı itibariyle alımımızı yaptık. Şu anda yüzde on bir nokta doksan sekizlik karlılık içerisindeyiz. Borusan'da da bakın uzunca bir dönem elli seviyesinin altında kalmış. iki bin on sekiz Mayıs döneminde ilk defa elli seviyesinin altına düşmüş. Bu dönemde kırmızı mumlar, yeşil mumlar var aralarda. Kaç defa toplatıyor bilmiyorum. Ayrıntı olarak da şimdi bakmayacağım. Bir tek Mart iki bin on dokuzda elli seviyesinin üzerine çıkmış. Daha sonrasında tekrar elli seviyesinin altına düşmüş ve sonrasında Eylül iki bin on dokuzda tekrar elli seviyesinin üzerine çıkmış ve yine Mart iki bin yirmide elli seviyesinin altına düşmüş. Baktığımızda Nisan'da elli seviyesinin üstüne çıktığını görüyoruz. Böyle Mayıs iki bin on sekizde ilk defa elli seviyesinin altına düşüyor. Nisan iki bin yirmide elli seviyesinin üzerine çıkıyor. Uzunca bir süre bu dönemde negatif kapanışlarda toplama yapıyorsunuz. Ve sonrasında baktığımızda yüzde on iki binlik yükseliş geliyor arkadaşlar. Muazzam bir yükseliş. Şu anda Borusan hissesi tekrardan aynı seviyelerde kapanışlar yapmaya başladı. Belki bir sene, belki iki sene boyunca toplamalarımızı yapacağız ve sonrasında tekrardan muazzam karlılıklar bekliyoruz. Doğuş Otomotiv'e baktığımızda Doğuş Otomotiv'de yine Şubat kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda yüzde yirmi altı karlılığımız var. Gayet güzel. Alarko'ya bakalım. Alarko'da da yine Şubat kapanışında alımımızı yaptık. yüzde otuz karlılık içerisindeyiz. Bekliyoruz. Akfen Yenilenebilir Enerji hem Şubat hem de Mart kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda yüzde dokuz karlılığımız var. Nisan kapanışının videosunu önümüzdeki hafta cumartesi günü yapacağım arkadaşlar. Önümüzdeki hafta ortasında ay kapanışı olacak. Fakat birkaç gün sonra da listemizi değerlendirip yeni ekleme yapacağımız ne var bakabiliriz. Yeni ekleyeceğimiz hisselerde neler olabilir? Bunları inceleyebiliriz. O yüzden bu videoyu önümüzdeki hafta yine cumartesi günü yapacağım. Kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Reeder'la devam edelim. Reeder'da Şubat kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda yüzde yarımlık bir zarar içerisindeyiz. Bekliyoruz.
Bu ayı da bu şekilde kapatırsa ikinci alımımızı ekleyeceğiz. Cante'ye baktığımızda yine Şubat kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda yüzde yirmi üçlük karlılığımız var. Tukaş'a bakalım. Tukaş'ı da Şubat kapanışı itibariyle alımımızı yaptık. Şu anda yüzde yirmi dokuz karlılık içerisindeyiz. ODAŞ'a geçtiğimizde ODAŞ'ta hem Şubat kapanışında hem Mart kapanışında alım yaptık. Şu anda yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz zarar içerisindeyiz. Bekliyoruz. Tofaş'a baktığımızda hem Şubat kapanışında hem Mart kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda yüzde sekizlik karlılık içerisindeyiz. Ege Endüstri'ye baktığımızda Şubat kapanışında alımımızı yaptık. elli seviyesinin de üzerine attığını görüyoruz. yüzde dokuzluk karlılık içerisindeyiz. Gesan'a bakalım. Gesan'da hem Şubat kapanışında hem Mart kapanışında alımımızı yaptık. yüzde dokuzluk zarar içerisindeyiz. Nisan ayında bu şekilde kapatırsa ilave eklememiz olacak. Miatek'e bakalım. Şubat kapanışında alımımızı yaptık. Mart'ta güzel bir yükseliş gelmişti. Nisan'da tekrar düşüşle devam ediyor. Şu anda elli seviyesinin altında olduğunu görüyoruz. Mart kapanışını bu şekilde yaparsa ilave alımımız olacak. Şu anda yüzde dokuz karlılık içerisindeyiz. S D T uzay ve savunma teknolojilerine baktığımızda Şubat kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda yüzde altı karlılığımız var. Ay sonunda tekrar değerlendireceğiz. Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta Mart kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda yüzde sıfır nokta doksan birlik zarar içerisindeyiz. Ay kapanışında tekrar değerlendirip gerekirse ilave ekleme yapacağız. Alfas'a bakalım. Alfas hissesinde de yine Mart kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda yüzde sekiz zarar içerisindeyiz. Nisan kapanışını bu şekilde yaparsa ilave alımımız olacak. C V Enerji'ye baktığımızda bunu da yine Mart kapanışında aldık. Şu anda yüzde beş zararımız var. Nisan kapanışı itibariyle bu şekilde kapanış yaparsa ilave alımımız olacak. A R D Grup Bilişim hissesinde Mart kapanışında aldık. Şu anda yüzde sekiz zararımız var. Aynı şekilde ayı bu şekilde kapatacak olursa ilave alımımız olacak arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki hafta cumartesi günü aylık kapanışa göre bu listeye ekleyebileceğimiz yeni hisseler var mı? Bunu filtreleyeceğiz. Ayrıca ilave alım yapmamız gereken hisseleri gözden geçireceğiz. Yarın ise kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisseleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın geçtiğimiz hafta Aselsan hissesini vermiştim kısa vadeli hisseler için. Şöyle hemen baktığımızda bir haftada nasıl bir performans göstermiş? Hemen ona bakalım. Şöyle haftalık grafiği açalım. Evet, geçtiğimiz hafta kapanışında pazar günkü videomda Aselsan hissesini söyledim arkadaşlar. İlk hedef olarak da yüz otuz yedi nokta yedi seviyesini verdim. Henüz bu hedefe ulaşmadı ama beklediğimiz gibi yükselişle devam etti. Şöyle baktığımızda yüzde dörtlük bir haftalık kapanış yapmış oldu Aselsan hissesi. Ondan önceki haftalarda da çok güzel birkaç hisse vermiştim. Ee, Oba Makarna, e, Enerya hisseleri gibi bunlarda da yüzde yirmilere, yüzde otuzlara varan karlılıklar elde etmiştik arkadaşlar. Sadece bir haftada. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.